Dağhan. Hadi gelin. Babaya şimdi kışkırtma yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Bak orası, şu arabanın arkası var ya. Orası babaya yanıyor diyeceğiz. Tamam baba, bak şimdi orada oturuyor baba. Bizi görmüyor, duymuyor da. Şimdi babaya kışkırtma yapacağız. Diyeceğiz ki baba orası yanıyor, çabuk gel. Tamam mı? Çağıracağız babayı. Bak gelin göstereyim size neresini göstereceğiz. Şu arabanın arkasındaki yer, arkasını görmüyor ya şu an. Arkasını görmüyor diye orayı söyleyelim, tamam mı? Hadi gelin, hadi koşarak gidelim. Baba diye bağır. Baba baba arabaya.
Baba gel.
Araba.
Araba yanıyor.
Araba değil, araba değil. Hadi koşarak gideceğiz, buradan duymaz. Hadi 1, 2, 3. Baba baba.
Baba, baba.
Baba baba.
Baba, baba.
Baba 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 çabuk Hüseyin.
Araba yanıyor baba.
Hüseyin Hüseyin Hüseyin.
Baba.
Ara.
Araba yanıyor baba.
Dila, araba değil. Araba değil, değil. Araba.
Hayır, yanıyor.
Hüseyin, Hüseyin, arabanın arkasındaki otlar tutuşmuş, yanıyorlar.
Tutuşmuş.
Çabuk hortum getirin.
Dila.
Nerede?
Çabuk çabuk Dila.
Şurası mı?
Evet evet, arkası görünmüyor buradan.
Evet, şurası. Arkası gözükmüyor.
Kim yaktı? Kim yaktı?
Bilmiyoruz bilmiyoruz Dila.
Bilmiyoruz.
Dila.
Gelin hortum bulalım. Çabuk hadi hortum bulalım.
Çabuk çabuk.
Hadi çabuk.
Çabuk hortum bulun.
Baba.
Hemen söndürelim.
Aa, şurada bir hortum var. Şurada bir hortum var. Gelin. Dila gel.
Dila çabuk çabuk çabuk. Çabuk hortum.
Kim yaptı? Kim yaptı?
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Biz oradaydık, bir baktık. Orası.
Orası.
Dila koş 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 baba. Koş koş koş.
Hortum da gelmiyor. Hortum da gelmiyor.
Dila sıkıştı hortum, çabuk. Dila çabuk çabuk.
Bak beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Hayır, kandırmıyor.
Hayır. Kandırmıyoruz seni.
Kim yaptı onu?
Bilmiyor.
Bilmiyoruz, biz de görmedik ki.
Ya var ya, bir kere de bana bunu yapmayın ya.
Dila bilmiyoruz değil mi?
Kesin Tum Tum Sahur yaptı.
Hayır, Tum Tum Sahur gitti. Yapamaz o. Dila. Dila.
Ya hortum da birbirine girmiş ya.
Evet çabuk çabuk çabuk. Çabuk Dila.
İtfaiye aradınız mı? İtfaiye aradınız mı?
Aradık aradık Dila.
Aradık.
Dila aradı itfaiye. Koş koş sen.
Hadi itfaiyeler de gelsin, itfaiyeler de gelsin çabuk.
Çabuk çabuk itfaiye. Dila yavaş, Dila yavaş.
Baba dur ben
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Hortum.
Bak beni kandırıyorsanız var ya çok kızarım.
Kandırmıyoruz kandırmıyoruz seni.
Baba. Baba dur ben yapıyorum.
Hortum yetişmiyor, hortum yetişmiyor.
Tamam orası işte, orası görmüyor.
Ne yapacağız? Hortum yetişmiyor.
Dila ne yapacağız şimdi?
Ya kim yaktı burayı ya? Kim yaktı ya?
Dila ne yapacağız şimdi Dila?
Kim yaptı bu ya?
Dila ne yapacağız şimdi?
Yanıyor.
Yanıyor Dila, ne yapacağız, ne yapacağız?
Çabuk Dila.
Araba da yanıyor.
Dila sen hortumun başına geç. Hortumun başına geç, ben suyu açacağım. Koş. Suyu aç koş.
Çabuk Dila çabuk. Çabuk suyu aç, çabuk çabuk. Heh. Dila, Dila yap Dila.
Dila çok çabuk söndür. Dila çabuk söndür.
Söndür söndür söndür, aferin aferin.
Aferin. Kim yaktı burayı?
Dila ya. Söndür söndür söndür.
Çabuk çabuk çabuk.
Dila çabuk, hızlı hızlı, ne yapacağız ya? Sönecek, az kaldı sönecek, hadi hadi sönecek. Az kaldı sönecek, hadi hadi. Dila tutamıyor hortumu. Hadi yiyin çabuk çabuk. Söndüremediniz mi hala? Hadi yiyin.
Sönmüyor, sönmüyor.
Sönmüyor.
Hadi çabuk çabuk, az kaldı az kaldı.
İtfaiyeleri aradınız mı?
Aradık aradık, gelecekler birazdan. Dila çabuk çabuk çabuk. Hadi. Sönmüyor, çok az kaldı. Hadi biraz daha yapalım.
Dila niye sönmüyor?
Bilmiyorum.
Kim yaktı burayı?
Bilmiyorum.
Biraz daha yapalım. Hadi hadi az kaldı. Hadi durmayın. Durmayın çabuk çabuk.
Baba ben buradan yakayım.
Koş suyu aç sen. Daha çok su aç kızım, koş. Dila koş kızım, suyu aç.
Koş aç Dila, koş koş. Hadi aç suyu, gel aç.
Berfo git yardım et. Berfo git yardım et çabuk.
Aç aç suyu aç hadi.
Çabuk suyu açın çabuk.
Açtın mı? Açtın mı? Tamam gel hadi gel gel.
Berfo itfaiyeler de geldi, çabuk gel, itfaiyeler de geldi.
Dila itfaiyeler gelmiş.
Bak Berfo.
Aa!
Bak geliyorlar, çabuk gelin çabuk gelin gelin gelin.
İtfaiyeler geldi Dila, çabuk çabuk. Çabuk onlar da yardım etsin.
Çabuk gel kızım, tut tut tut.
Hadi yapın çabuk. İtfaiyeler de geldi. Hadi hadi onlar da. Onlar da söndürecek şimdi hadi. Şimdi söner. İtfaiyeler çabuk gelin çabuk çabuk gelin gelin. Dila söndürebiliyor musun?
Sönmüyor sönmüyor işte. Berfo Dila yardım et bana, koş.
Tamam.
Dur ben suyu açıp geliyorum.
Suyu aç aç, en sonu aç.
Koş biraz daha aç, koş sona kadar aç.
Açılsın çok gelsin su.
İtfaiyeler de yardım ediyor bize.
Hadi hadi itfaiyeler de geldi şimdi bitecek Dila hadi. Açtın mı?
Dila gel kızım yanıma. Gel koş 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 koş.
Hadi gel gel.
Koş sen hortumu tut koş.
Gel hadi gel.
Tamam baba geliyorum.
Koş koş gel.
Gel hort.
Sönmüyor bu ateşi kim yaktı kim yaktı?
Hadi.
Tamam bilmiyorum ben.
Hadi az kaldı hadi çabuk çabuk az kaldı.
Baba dur.
Dila top getirip top oynayalım mı burada?
Evet.
Top oynayalım biraz, voleybol.
Top nerede?
Bilmiyorum ki. Ay diyor baba.
Baba ne oluyor
Dila ne oluyor babaya?
Baba?
Hüseyin, Hüseyin ne oluyor?
Baba uyan.
Ne oldu?
Ne oluyor sana?
Rüya gördüm ya.
Rüya mı gördün?
Rüya mı gördün?
Ya beni artık o kadar çok kışkırtıyorsunuz ki ben rüyamda ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Bizim arabanın arka tarafı yanıyordu.
Arka tarafı mı?
Evet. Arabanın arkası çok gerçekçiydi ya.
Gerçekten mi?
Yo, öyle bir şey olmadı ki biz.
Gerçekçiydi. Gel bakalım ya. Dağhan gel, Dağhan gel.
Gel anneciğim gel bakalım.
Ha, çok kötü rüyaydı ya. Siz geldiniz buraya dediniz ki arabanın arkası yanıyor dediniz.
Rüya nasıl?
İtfaiyeler falan hepsi geldi buraya ya.
Yo, öyle bir şey olmadı ki biz de oyun oynuyorduk.
Öyle hiçbir şey olmadı ya.
Gel bakalım çabuk gel bakalım Dila.
Dila baba rüya görmüş demek ki.
İşte bak bu. Hortumlar da hepsi buradaydı, hepsi buradaydı.
Baba öyle bir şey olmadı.
Olmadı ki ya.
Olmadı ki. Biz sadece oyun oynamıştık.
Evet.
Baba neye bakıyorsun?
Nereye bakıyorsun sen? Olmadı bir şey, olmadı.
Dila.
Olmadı bir şey olmadı.
Rüyaymış, rüyaymış kızım gel, rüyaymış gel.
Bakayım.
Bak bir şey yok gel. Ya korktum rüyaymış ya.
Rüya görmüşsün sen. Öyle bir şey olmadı.
Yok ya bir şey yok.
Rüya görmüşüm ya.
Rüya gördün ya. Biz sadece oyun oynuyorduk baba.
Evet biz oyun oynuyorduk.
Ben rüya gördüm işte. Nasıl ne oluyor dedim ya.
Birden sen
Baba gerçekten biz görmedik.
rüya görmüşsün sen demek ki, rüya görmüş.
Gel gel gel. Dağhan gel, Dağhan gel. Ama çok korktum. Nasıl korktum biliyor musunuz? Arabanın arkası böyle böyle büyük alevler vardı.
Çok
Büyük alevler.
Alevler mi?
Büyük alevler vardı arabanın arkasında.
çok gerçekçi görmüş baba demek ki Dila.
Evet ya.
Korktum, itfaiyeler geldi. Dila suyu hortumunu açıyordu buralardan bir yerden. Aşağıdan itfaiye arabaları falan geldi.
Dila.
Burada neden olsun baba?
Pisi pisi. Pisi pisi. Pisi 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 pisi. Lan kedi geldi. Evet. Sen kedileri seviyorsun.
Babayla maç yapmak ister misin?
Pisi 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 pisi. Pisi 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 geldi. Gördün? Geldi. Pisi pisi.
Berko.
Efendim.
Dila ile babası maç yapacak şimdi, tamam mı?
Hadi bakalım. Maç.
Eğer kim kazanırsa...
Evet.
Toptan da su akıyor.
<laughs>
<laughs> Bayağı yağmur yağmış.
Nasıl yapacaksınız onu?
Lan yağmur yağmış, yağmur yağmış. Baksana ne hale gelmiş top.
Pisi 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 gel. Gel pisi pisi gel. Gel. Pisi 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 gel.
Aa Dila pisi geldi.
Gel pisi pisi gel gel gel. Nereye gitti?
Ne?
Nereye gitti Dağhan?
<laughs>
Hadi bakalım.
Kazanan.
Kazanan ne olacak? Ne alacak? Ne yapacaksınız?
Baba.
Topu babadan alırsan o zaman kale neresi olsun biliyor musunuz? Berfo, kale burası olsun, tamam mı?
Efendim.
Kale burası.
Tamam.
Dila her zamanki gibi mızıkçılık yaptığı için, babasını kandırdığı için Dila, kale burası olacaksın ama sen de gerçekten hakem olacaksın.
<laughs> Tamam.
Tamam mı?
Olacağım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım.
O zaman Dila, topu buraya koyuyoruz. Tamam mı?
Dur ben şapkamı çıkarayım.
Şapkanı çıkar. Kale burası, tamam mı kızım?
Tamam.
Tam 4 hakkımız var. Tamam mı? 4 hakkımızda eğer bu top kaleye girerse, yani gol atarsan ne alalım?
Hediye alın birbirinize.
Tamam o zaman. Ben kızıma güzel Barbie'li hediyeler alacağım, tamam mı?
Tamam.
Hadi. 1, 2,
2.
2, 3.
3.
Hadi hadi Dila, Dila hadi çabuk al topu. Dila al topu, alabilirsin. Aa Dila.
Tamam, sıra Dila'da.
Yavaş. Üstüne bas.
Hadi geç, kaleden başla sen, kaleden başla. 0-0 daha atamadık gol.
Şuraya topu bırakalım.
Bırakalım.
Sonra bu topu
Hadi bakalım.
Çok uzağa gitmene gerek yok, gel.
ne?
Tamam, kalsın orada.
Şimdi ben seni yeneceğim. 1, 2, 3.
3. Hadi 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 Dila çabuk, Dila çabuk, aferin. At at, aferin aferin Dila.
Yakalayacağım seni.
Dila çabuk, Dila çabuk, Dila. Dila topu aldı şimdi. Dila gidiyor, kaleye gidiyor. Koş kaleye Dila. Koş kaleye götür topu. Dila kaleye götürüyor topu. Dila çabuk Dila. Babaya kaptırdın topu Dila ya. Hadi çabuk. <laughs>
Çabuk.
Dila gol yap, gol yap, gol yap, gol.
At yere, yere elini almaman lazım. Elini almaman lazım. Hadi. Topu kaleye vurman lazım. Gol yap hadi.
Gol yap, gol. Götür götür götür.
Koş vur kaleye vur.
Dila şimdi.
Hadi kale burasıydı.
<laughs>
<laughs>
Dila babaya kaptırdın yine topu ya. Dila ya. Lan sen de oynayacaksın mı?
Tamam gel, tamam gel.
Hadi koş sen de oyna.
Gol!
Gol Dila. Baba gol yaptı.
Ben kazandım, ben kazandım seni.
Ne oldu?
Babayı kışkırtmak nasıl olurmuş?
Ne oldu?
Öğren bakalım. Hadi gel.
Of ya!
Ne oldu?
Hayır ya!
Ne oldu hemen?
Bir daha top oynamayacağım.
Çünkü mızıkçılık yapmıyor diye oynamayacak.
Neden? Neden oynamıyorsun? Küstün mü?
Hadi gel bu sefer. Bu sefer o zaman barışalım. Hadi gel. O zaman bu sefer güzel bir oyun oynayacak. Dila 1, babası 0, tamam mı? Tamam gel. Başlatıyorum. 1.
Bir. Tamam gel sen öyle gel. Gel gel. Koş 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 koş.
O topla oynamak istiyor. Hadi.
Bir, iki, üç. Oley.
Aa, Dila yakala, Dila yakala.
Koş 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 koş. Ya, elini almak yok. Ha, bırak. Elini almak yok hadi.
Baba bir daha.
Hadi.
Ayakla oynayın, ayakla.
Bir daha, bir daha.
Bir, iki, üç.
3.
Oley.
Oo. <laughs> Dila top nereye gitti?
1, 2, 3.
Şapkan düştü.
Şapkan düştü. <laughs>
<laughs> Gel şapkanı güzel takayım gel.
Tamam gel. Dila yine mızıkçılık yaptı babasına. Her zamanki gibi. Değil mi Dila? Bir, iki,
3. <laughs>
oley.
Dila top benim yanıma geldi.
Top.
Gel gel. Kalk anneciğim gel. Hoppa.
Ben yapacağım.
Hadi yap bakalım.
Hadi bakalım Dila.
Baba.
Ama Dila topu eline alıyor.
Dila bilmiyor ya, o yüzden bilmediği için. Dila havaya atmayı
Futbol böyle bir şey değil ki.
sevdi.
Yakar top oynuyor ya.
Baba havaya at.
Havaya atmayı sevdi.
Tamam futbolu durduralım o zaman.
Evet.
Hava atmaca oynayalım. Dur daha atacakmış.
Dağhan da istiyor topu. Dağhan'a verin.
Bakalım ne yapacak. At babaya.
Heh.
Aferin sana.
Aferin Dağhan'a.
Baba da.
Hop. Ver Dağhan'a. Al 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 al.
Al Dağhan. Hadi at. At bakalım.
Abaya.
Ver baba havaya atsın.
Aferin.
Hop bir. Bir.
Baba. Sen böyle yap.
2.
Bu kadar baba.
Gökyüzüne göndereyim mi? Kuşlara kadar göndereyim mi?
Hadi bakalım.
Bir.
2.
2.
İki.
3.
Üç.
Wow. <laughs>
Koş koş gönder baba koş. At topu babaya, at topu babaya.
Hadi Dağhan'a da verin topu. <laughs> Dila baba düştü.
Ne gülüyorsun?
<laughs> Ay Dila da düştü ya.
Bir daha düşmeyeceğim.
Dila. Dila kalk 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 kalk. Allah Allah. <laughs> Dila baba yine düştü ya.
Aa Dila ayağım çok ağrıyor.
Ayağımı.
Doktor çağır, çabuk doktor çağır.
Dila.
Babanı.
Aa ayağım ağrıyor, çabuk doktoru çağır Dila.
Dila baba ayağını vurdu.
Doktor.
Ara ara çabuk doktoru ara.
Anne.
Aa ayağım.
Baba çabuk telefonu ver.
Doktoru arasın çabuk.
Çabuk.
Çabuk doktoru arayın.
Doktoru ara çabuk.
Ara doktor ara.
Baba.
Hadi ara doktoru ara.
Aradım aradım çabuk. 112 aradım, 112 aradım, hadi çabuk.
Koy kulağına.
Aa, ayağım çok acıyor.
Doktor. Çabuk gel. Benim babam çok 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 çarptı. Topla ayağını vurdu.
Ayağını vurdu. Çabuk gel. Ne yapıyorsun burada?
Çabuk gelin. Ben baba yemek hazırlıyorum.
Yemek mi hazırlıyorsun? Doktor yemek mi yesin dedi. Hadi yemek götür birazcık.
Baba ben sana yemek verdim, yemek.
Bir tek onu.
İyileştin mi?
Biraz daha verir misin, biraz daha?
Tamam.
Biraz daha istiyor, hadi. Birazcık daha ver bakalım. İyileşsin hemen.
Ben de yiyeyim biraz.
Hadi sen de ye bakalım birazcık. Dağhan da istiyor.
Dila.
Dağhan da yesin.
Doktor Dila.
Ne?
Ne?
Çabuk çabuk baba yemek getir çabuk, ayağım acıyor çabuk.
Al hepsini götür. Al hepsini götür oraya. Orada yiyin.
Hayır, hepsini götüremem.
Gel gel gel.
Neden?
Dur şimdi güçleneceğim, bekle.
Neden hepsini götüremiyorsun? Hii.
Çok teşekkür ederim Dila doktor, çok teşekkür ederim.
Güçlendi.
Çok sağ ol, çok sağ ol.
Güçlendi Dila. Babası. Hadi pisi pisi gel. Pisi pisi pisi.
Gel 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 gel.
Pisi pisi gel gel gel.
Pisi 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 gel gel.
Bu da içinde kalsın ki.
Ellemeyin ellemeyin.
Ne yapacak bu?
Pis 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 pis. Daha kedi gelmiyor. Pis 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 pis. Gelmiyor Dila.
Ben biraz tipsiyim.
Yavaş. Gelmiyor, kaçıyor kedi. Pis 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 gel. Pis pis pis. Pis pis pis. Aha bak. Bak. Korkma gel, korkma. Pisi pisi. Pisi pisi bak. Korkmayın gelin bak. Pisi pisi ben seviyorum. Pisi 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 pisi. <laughs> Korkmayın, bir şey yapmıyor. <laughs> Daha gel. Kaçmayın. Niye kaçıyorsunuz? Pisi pisi çok tatlı. Daha gel gel. Pisi pisi gel. Gördün? Ne istiyor Dağhan? Pisi pisi. Pisi pisi ne istiyorsun pisi pisi?
Galiba yemek istiyor.
Yemek mi? Biz ona yemek verdik. Yemesi lazımdı.
Evet ya.
Ne oldu Dağhan?
Biraz nane verelim.
Nane mi?
Aha, nane. Pisi pisi.
Yemez ki onu. Ver bakalım. <laughs> Yemedi.
Ne?
Pisi pisi.
Ver bakalım biraz daha. Bunu da yemedi. <laughs> Yemez yemez, verme. Kokluyor bırakıyor.
Kokluyor.
Dağhan bak abla pis pisi besliyor. <laughs> Dağhan senin yanına geliyor.
Beni kapıya koymak. Pisi pisi.
Pisi pisi gel gel gel.
Bu ne? Gel gel.
Ne oldu?
Gel. Gel.
Pisi pisi elleme onu.
Ne?
Kediye dedim.
Kediye mi? Allah Allah Allah.
<laughs>
Pisi gel gel. Pisi pisi gel. Anne.
Efendim?
Kokusu var, kokusu.
<laughs> Evet.
Anne sen bunu sevsene.
Seveyim mi?
Ha?
Pis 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 gel.
Evet.
Pis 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 pis. Gel gel gel.
Gelsene.
Pis pis pis.
Gel gel gelsene. Ay.
<laughs> Sana geliyor. Gel pis pis gel.
Ay ay ay.
<laughs> Ama sen kaçıyorsun. Korkuyor bak. Pis pisi gel gel.
Pisi
Lan <laughs> oturma anneciğim.
pisi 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 pisi.
Siz kaçıyorsunuz.
Top istiyor mu?
Kaçıyorum.
İstiyor mu?
Ne getiriyorsun?
Top istiyor.
Top mu? Getir bakalım. Topla oynamaz ki ama.
Top oynayabilir. Pisi pisi. Pisi. Pisi pisi. Gel gel. Kedi. Kedi.
Kedi gelmiyor Dila.
Ben şu ayarlayayım.
Gel gel gelsene. Ne istiyorsun? Yavaş düşersin.
Pisi pisi.